Hepinize yeni bir videodan selamlar dostlar. Ben meleği kesmeye devam ediyorum. Yeni yeni şeyler öğrendim hatta. Kaydı önceden alıp çift tur yapabiliyoruz toplamda. Kaydı aldıktan sonra 3 saat geçince. Ben kaydı geceden aldım. 3 saat geçti, zaten fazlası geçti. Şimdi bir tur atacağım. Sonrasında bir tur daha atıyor olabilmem lazım. Belki de tam ayarlama yapmak gerekiyordur, emin değilim ama denemiş olacağız. Onun haricinde bu hesabımıza dönüşüm küresi alıyorum ve onunla damage vuruyorum. Hem hasarı artıyor hem de zaten o arada gelen bossları ben ana çarımla kesiyorum. Bu çar dönüşümde olsa da sorun olmuyor. O yüzden bunun da dönüşümünü ilerletiyorum. 19 mu neydi? Master 2, bunu da P'ye doğru götürelim. Hasarımız daha da artacaktır. Daha hızlı şekilde kesebiliyorum o sayede. Ben yapabiliyorsam çift turumu, yapamıyorsam tek turumu atayım, hemen geleyim. An itibariyle çift turumuzu da tamamladık. Toplamda 18 tane sandık aldık. Yani şurası 4 won'a yakın bir para. 20 M'den saysak 3.6 won'luk bir para. Tertemiz. Herhalde bir 40-45 dakikamızı aldı toplamda. Güzel güzel farm. Bunu da kenara ayıralım. Bir 3 saat geçtikten sonra ben tekrar kaydolurum. Sonrasında da yine çift tur çift tur keserim. Hem öyle daha az yorucu oluyor. Tek seferde iki turun getirisi de daha iyi oluyor. Bundan sonra artık böyle yapalım. Çünkü 6 tur ejderimizi de tamamladık. Benim üzerimde 592 M para birikmiş. Onun haricinde bayağı bir sandık var. Şaman'a da bakalım. Bakalım bu 6 turdan ne kadar yank getirisi elde ettik. Onu görmüş oluruz. Şaman'da çünkü para yoktu normalde. Şöyle ekranı aktarayım ona. Bakalım envanterine 92 M çar başına 6 turdan para kasmışız. Bir 92 M de diğer çarımda 2 won, yani sadece yerden almışız. Bu paraları ve sandıkları da dışarıda aktarayım ben. Ticaret yapacağız. O yüzden pazarımızdaki satışı üzerime almak istiyorum. Dün 88 wonluk bir satış yapmıştık. Bugün de çok artmamış. 94 won'a çıkmış sadece. Bunu üzerimize alalım. Arkadaşımızla toplamda 40 won'a 2 tane yay için anlaştık. Arkadaşımız da geldi. Yayları da size şöyle göstereyim. Birisi 45 ortalama 6 şeytan 5 bayılmalı. Diğeri de 43 ortalama 6 şeytan 3 zehirlemeli. Toplamda ikisine 40 won dedik. Öyle herhalde daha karlı bir şekilde satarız. Bunu kuşağa indirirsek 11 ortalama gelecek. Bu gerçekten çok güzel bir yay. Acaba artı mı bassak? Ama en son bu Zodyak kılıcını basarken bayağı bir sıkıntı çekmiştik. Şimdi bir de bununla uğraşırsak neler olur artık bilmiyorum. Çok uyguna bir 60 günlük kostüm buldum. 60 günlük seriye alayım. 12 won çok uygun bir fiyat erkek için. Biz bunu rahat rahat 16-17 won'dan satabiliriz. Güzel bir karımız var buradan da. Normalde piyasası 15 civarıydı ama şu an piyasada yok. O yüzden başlangıç fiyatı olarak 17'ye atayım. Satılmazsa 15'e rahatlıkla satarız. Şamanlara zekalı itemleri ne zamandır erteliyordum. Meleğe başladıktan sonra daha önem vermem gerektiğini anladım. Çünkü bazen kritik vuramıyorum. 97-98'de kritiğim kalıyor. Onun haricinde iyileştirmeci şamanımıza da dizersek saldırı gücümüzü daha iyi oranda artıracaktır. Bakalım o farkı da size gösteririm. Şöyle yuvalı var mı diye bakıyorum. Evet, bir onlara çıkıyor. Gerek yok. Biz buradan 44.5 M'e 2 tane artı 9 cennet gözyaşı küpe alalım. Bunları Elmaslarla kendimiz açar, cennetin gözyaşlarını emdiririz ama şu an o kadar gerekli değil. Daha sonrasında yaparız bunları. 2-2 böyle alacağım. Şimdi bir silahlara bakalım. Yelpaze ya da çan hangisinde bulabilirsem bir ben onlara bakayım, bir geleyim. Uyguna bulmuşken bu inci kolyeleri de çekelim. 2 tane 90 M var. Bir tane şamanımız için tam. Bu da ekstra olarak cevhersiz şekilde 4 zeka veriyor. Buna da cevher ekleriz ileride. Ejderha gücü şamanımız için bir silah buldum. Hem zekası 12 hem artı 9 item. Kritiği var, delicisi var. Gayet güzel bir item. Bunu neden alıyor diyeceksiniz. Şamanın ana artık silahı bu olsun istiyorum. Bir tane orkide çanı vardı. 44 ortalama mı 46 ortalama mı ne? Onu biz hazırlamıştık. Artı 9'a basmıştık. Düz vuruşla işimiz yok ama arada yan çarlarımıza yardım etmek için skill atıyoruz bosslara ya da sütunlara. Sütunlara da gerçekten hasarı iyi. Bununla daha da iyi olacaktır. Hem de zeka 12'si var. Buff anlamında da bizi öne taşıyacaktır. Yani bunu şu an bedavaya alıyormuşuz gibi düşün. Çünkü bizim orkide çanımız da bu fiyatlara yakın fiyatta satılacaktır ve şu anda onda boşa duruyor. Bu daha çok katkı sağlayacaktır. Bunu da alalım, 12 zekalı aynen. Şamanımıza da aktarırız bunu. İyileştirmeci şamanımız içinse düz bir 12 zekalı çan ya da yelpaze yeterli olur. En ucuz çan buldum. 2,5 won'a bunu da alalım. Bunu da iyileştirmeci şamanımıza aktarırız. Kalkanlar şu an pahalı geldi gözüme. Bir tek kalkan kaldı zekalı almadığımız. Onları da daha sonra piyasa uygun fiyata düşünce alırız. Ben şimdi bunları şamanlarıma aktarayım. Şamanlarımızı da güçlendirmek adına aldığımız eşyaları şu anda aktarıyorum. Bizim ana şamanımızın da silahı burada gördüğünüz gibi 45 ortalama, 10 rüzgarlı, 3 delicili, 1 kanamalı bir artı 9 orkide çandı. Bunu kendimiz alıp kendimiz basmıştık. Ormanda kendi başına kasarken gerçekten işe yarıyordu. Ama bu saatten sonra ormanda kendi başına kasılmaz. Çatlakta ana çarımızla kasarız. O yüzden böyle ortalamalı bir silaha ihtiyacımız yok. Artık yeni silahımız burada. Yeni zekalı kombinimiz de burada. Bizim normalde artı 6 cennetin gözü küpe inci kolyede artı 6'mız vardı. Şimdi eksiğimiz 8 zekalı bir savaş kalkanımız var. Bunu 12'ye çıkarmak. Bir de çanımız da 8 zekalıydı. O da 12'ye çıkacak. Bakalım değerlerimiz ne kadar değişmiş olacak. Bu orkide çanını da ana çarımızdan satarız artık. O yüzden onu aktarıyorum. Şu anda kutsamamız üzerimizdeki zekalı itemlerle 42.3. Kritik isabetimiz de 24.1 veriyor gördüğünüz gibi. Bakalım ne kadar artacaklar. Şöyle 3 itemimizi takalım. Daha bunları cevher falan da ekleyeceğiz. Tabii eksiğimiz hala var. 42.3'tü. 44.3 oldu. Bu 2 arttı. 24.2 mi 1 mi neydi? Bu da kritiğimizde 1.4 civarı bir şey arttı. Tabii şu anda az arttı çünkü yani 8 zekadan 12 zekaya çıktık. Burada 11 zekadan 14 zekaya çıktık. Çok çıkmadık. Şimdi bunlara cevher ekledikten sonra kalkanımızda 12 zekalı yaptıktan sonra daha da artacaktır. İyileştirmeci şamanımızda değerler nasıl değişiyor hiç bilmiyorum. Herhalde ilk defa iyileştirmeci şaman oynuyorum. Şu anda üzerinde bir tek zekalı, burada inci kolye var, 2 zekalı. Onun haricinde hiçbir şey yok. Şu anda hızımız Yüklenme süresi bizim için önemli olan, hareket hızı değil. Bu artmaz herhalde. Eksi %20 veriyor. Zekayla artacağını sanmıyorum. Bizim için önemli olan saldırı gücü burada. 20 veriyor bu da tam. Bakalım eşyalarımızı takalım. 12 zekalı bir çan, artı 9 inci kolye ve artı 9 cennetin gözyaşı küpe. Şimdi 20 olan saldırı değerimiz 23 oldu. Buna bir de kalkan ekleyeceğiz. Bu 25-26 olur. Ayrıyetten burada 23 tane True kovma kağıdı, 10 tane de münzevi var. Bunu da Perfect Master'a doğru götüreceğim. Bir yandan hızı da götüreyim hatta. Bu da işimize yarayabilir ileride. Hız arttı mı hız da değişmemiş. Güzel, bu da 3 STR ekstra olarak eklendi. Yine uzun vadede bizim işimize çok yarayacak bir hamle yaptık bence. Az gibi gözükse de ömürlük bir işi şamanlarımız adına tamamlamış olduk. Uzun zamandır aklımdaydı zaten. Şimdi bir melee turuna gireyim ben. Sonrasında da bu çarımızın saldırı artısını da geliştirelim. Orkide çanımız zekalı itemlere yapmış olduğumuz tüm masrafı da tek başına çıkarıyor. Şu anda ederi 18 olmuş. Gerçekten iyi bir para. Güzel, en azından harcadığımız para geri gelmiş olacak şimdi. Normalde önce meleğe girecektim ama dedim BK'ları halledeyim sonra gireyim. Hem hasarımız biraz da olsa artar. Şu anda 23 saldırı değeri. Şöyle 24 tane BK'mız var. İlkini normal okuyorum. Sonrasında 10 taneyi münzevi ile birlikte okuyalım. Bakalım M kaça çıkacak? Ayrıca 23'ten kaça çıkacak? Onu da merak ediyorum şu anda. Şöyle şu anda münzevilerimiz bitti ve M5 bakmayalım, sürpriz olsun. Şöyle bir de kötü ruhlarla okuyalım. M6 kesin olur zaten. Evet, bunu dedik diye full başarısız ama M6 olmuş zaten. 5 tane kaldı ve bayağı kötü bir okuma oldu. Şöyle bakalım 23'tü. 25.3 olmuş. 2.3 TR de arttı. Böyle az az da olsa iki çarımızı etki edeceği için ve sürekli düz vuruş vurduğumuz için az bir oran bile bizim için oldukça önemli. Şamanın da hasarını birlikte test edelim istedim. Normalde 4K falan vuruyordu diye hatırlıyorum sütuna. Bakalım şu anda 5600'ü gördük galiba. Ama tabi slotlarda alınca direkt yatıyor çar. Birazdan tekrar ben bir test edeyim. Uzaktan onunla da destek olarak vururuz. Şöyle uzaktan tekrardan bir ejderha kükremesi atalım. 5.7 gördüm diye gördüm. Şöyle bu da 3.5 vuruyor. Bu da 1.800 vuruyor. Yani seri seri atacağımız için ekstra bir hasar olacağı için yine fena değil ki kritikle gördüğünüz gibi 11K vurdu. 7K vurdu bir de. Yani güzel hasar bu arada ya. Bu kadar itemsiz bir şaman için bence güzel hasar. Ekstra olarak onunla da hızımızı daha da arttırmış oluruz hem. Üzerimizde ejder kesmekten biriken bir yak miktarı var. 681 M olmuş. Bunu da won'a çevirip yan hesabımıza aktaralım. Böyle 6 won'u çevirelim. Bugün de bir 6 tur atacağım. Daha atmadım bugünü. Şöyle yan hesabımıza bu 6 won'u verelim. Şimdi ekranı o çara aktarayım. Ne kadar para olduğunu size de göstereyim. Şu anda sandıkları sattığımız hesabımızdayız. Bu 6 won'u da alınca üzerimizde toplamda 58 won para birikmiş oldu. Bu sadece ejder geliri.
Gerçekten çok iyi para getirdi bize. Burada bir isim bu. Bir 100-150 won olunca ana çarımıza artık bir item mi çekeriz ya da direkt parayı aktarır bir simya mı alırız? Ona bakarız duruma göre. Burada birikiyor bu para. Yan hesabımızda kritik delici bitti. O yüzden ayışığı almam gerekiyor. Hazır fiyatları uygunken de ben bir 400-600 tane alayım. 600 tane ayışığını aldım üstüme, bir açayım sonucu gösteririm. 600 taneyi de açtım geldim. Sonuç burada 150 ejder kutsaması, 190 tane yaşam kutsaması, 150 kritik, 155 delici, 31 tane ejderha parşömeni, 29'dan 38 bir tane bende vardı. 37 tane de kutsama çıktı bence. Yani ejderha parşömeni açısından iyi bir açılım olsa da fena değil yani. Ama kritik ve delici biraz az çıktı gibi geliyor. Bir 200'lüden 50'şer tane aldık gibi bir şey. Ama olsun, lazımdı. Sonrasında bunlar bitince tekrar alırız. Meleğde ve Ejder'de çok işimize yarıyorlar. Yani bunlar olması şart. Şimdi Ejder'e gideyim ben. Şu an Ejder'de 3. turumdayım. Ki de olabilir, tam emin değilim herhalde. Sandıklardan anladığım kadarıyla 2 olması lazım. Yerden 2 tane yan kaldım. Şimdi devamını sizle birlikte almak istiyorum. Gördüğünüz gibi şu an 89 M var. Daha azdı bu arada. Şöyle alalım bunları da. Ben yang patladı sandım da öyle bir yang patlamamış. Ama yine yani bakın böyle paralar aldım sürekli yerden ya. Sandım 300 M attı. 300 M mi ne atıyordu sanki çünkü yani bazen. Aynı Jotun gibi. Kayda girdikten sonra böyle çok da bir para atmadı ama. Yani şöyle göstereyim size öncesinde de. İlk iki yangı bir aldım. Zaten neredeyse 10 M buradan geldi. 30 M civarı bir para attı. Sanırım 60 M de atabiliyordu Ejder. Şu an onu attı. Hani bir çarımıza bu kadar bu arada. Bir çarımıza 30 M civarı bir para attı. Şamanımıza da 30 M attı. Toplamda sadece yerden 60 M almayı başardık. 6. turumuz son turumuz yani. Sandıklarımız epey bir birikti. Bakalım bu sefer de yang patlatabileceğiz mi? Sonuncuyu birlikte keselim istedim. Yanklı eşyalarımızı ve petimizi çağıralım. Evet, şu anda hepsi takılı. Ama son anda cam bastı. Maalesef kalkanı tekrar değiştirmem lazım. Yoksa çok stun atıyorlar. Canı azalınca ben tekrardan geleyim. Canını tekrar azalttık. Kalkan değişikliğini tekrar yapabiliriz. Şimdi kestik. Bakalım 150 M var üzerimizde. 3M 600 ile başladık. 2M 600 çok güzel. En az BL herhalde 20 M attı yine. 130 M ile başlamıştık. Bakalım bunları aldıktan sonra kaç olacak? Evet, bayağı iyi yank atmış gerçekten. 150 M ile başladık. 39 M attı. Bu bir çara. Daha diğer çarıma da bir o kadar attı. Bu arada şimdi şamana baktım. Toplamda 39 M atmış. İki çara toplam şaman şehir attığı için bütün para buna geldi. Ama 40 M yine iyidir. Çar başına 20 M yani. Bu turlarımızı da tamamlamış olduk. 189 M bu hesabımızda var. Bir 55 M de şamanda var. Toplamda 2,5 won'a yakın bir nakdimiz tekrar oldu ki yeni won'a çevirmiştik biliyorsunuz ki. Sandıkları da yan çara aktarayım. Sonrasında da satalım. Yine bir meleği turundan çıktık. Uzun zamandır da Zodyak yapmıyorum. Şimdi Zodyak'a geçeceğim. Zodyak günü geldi. 8 çarımızla Zodyak'a katılacağız. Ama gördüğünüz gibi yan kısmında 37 M var ve tüccarı bulduğumuzda epey bir yank ihtiyacımız oluyor. O yüzden üzerimizdeki 52 tane ejderha bekçisi sandığını açmak istiyorum. Ben açayım, geleyim.
Ya da şöyle yapalım. Envanter dolana kadar birlikte açalım. Ondan sonrasında ben açıp geleyim. Bakalım 37M'den kaç M'lere çıkacağız. Normalde satsak ortalama 20M'den 10.4 won tarzı bir para yapıyor. 20M'den biraz fazla 11 won'a yakın bir para yapıyor yani diyebiliriz. Bakalım ne kadar çıkaracağız. Şöyle hızlı hızlı açalım. Bir tane alev gördüm bu arada. Evet, şu anda envanter doldu. Ben boşaltayım, açıp geleyim. Açımı tamamladım. Gördüğünüz gibi 37M civarı bir para vardı. Sanırım tam 830M çıktı. Ayrıyetten bir tane de alev aldık. Bu da 1.5 won desek 9.8 won oluyor. 10 won yani. İşte 20M'den hesapladığımızda sandıklarda 10.4 won ediyordu. Yani bir 1 won civarı bir zarar var aslında toplam. Ama en azından satmakla etmekle uğraşmadık. Direktman elimize geçti bu para. Yine fena değil. Pazarımızda çok güzel bir satış oldu. Gördüğünüz gibi 104 wonluk bir satış. Neler gitti peki? Gümüş Kral ganimetlerin 200'lüsü toplamda 4 sütun. Onlar gitti bu para. Oradan geldi yani. Bir de üzerimdeki para da 10 tane Alastor sandığı açtım. Arkadaşlarım açmak istedi. Kıramadım ben de. Oradan da 15'li Kuzey Rüzgarı silah dışı artılı çıktı bir tek. Onun haricinde bir şey çıkmadı. Oradan bir 6 won zararımız var yani. Böyle şu parayı üzerime alayım. Ben ticaretle bunu katlayacağım. İlk bulduğum eşyayı da size hemen göstereyim. Kendi eşyamızın da satılma süresini azaltmak için burada 60 günlük kostümler buldum. 10 won gayet uygun bir fiyat. Bunları alacağım. Şöyle iki tane 10 won'a kurulmuş. Evet, diğeri de burada. Bunu da alalım. Bir de 2 adet de 11 won'a var. Bunları da alalım. Hepsini 12 won'a atalım. İkisinden 2 won, birinden, ikisinden 2 won, ikisinden de birer won kar etmiş oluruz. Sonrasında zaten 12 won'a çıkıyor piyasası. Hem de bizim kendi zırhımızın da satımını kolaylaştırmış oluruz bunu. Şöyle 12 won'dan aldıklarımı da atayım. Bir tur daha meleğe attık. Bu da ikinci turumuzdu. Şöyle arkada toplamda 18 tane oldu. Bunlar biriksin, sonrasında paraya ihtiyacımız olunca açarız. Bir de ben Zodyak yaptım biliyorsunuz ki 10 tur attım. Onları da açalım. İlk hesabımızda birlikte açalım. Diğerlerini ben açayım. Önemli bir şey gelirse gösteririm. Ayrıyetten hasılatı da en sonunda gösteririm. Şöyle başlayalım. Kuşakla başladık. Pot, kuşak, kor. Hızlanalım biraz. Güzel oranda kuşak çıktı. Bir tane de kılıç çıktı. 11 ortalama. 3-5 M bu da eder. Güzel oranda kuşak aldık. Diğer çarlarımı da açayım ben. Böyle 23 10 86 M bir tane 1000 epikonu aldım. Bunu aktifleştirelim hemen. Kahramanlık madalyası geldi şu anda nesneye. Bitmeden umarım yetişebiliriz. Şu an al desem de alamayacak büyük ihtimal. Çünkü yenilemesi lazım buraya ama ne olur ne olmaz. Al desek mi acaba? Heh, şimdi geldi. Şöyle bir tane daha düşsün alalım bari. Evet, 391'den 15 günlük toplamda kahramanlık madalyası. Bu bizim melek kesimimizi etkileyecektir. Güzel. Şöyle bir günü kalmıştı zaten bizimkinin. En azından 2 hafta kafamız rahat olacak. Artık bunu kullanırız. Ender rastlanacak bir şey daha başımıza geldi şöyle. Nasıl 611 başarılı %20 emiş oranı ile yeni Zoo bandı diyor.
Evet, güzel oldu. 20 emiş en azından bir 5 won falan ediyor. Normalde 2-2,5 arası ederken 5 won'a bunu satabileceğiz. Bütün hasılatı üzerimde topladım. Gördüğünüz gibi şöyle 3600, 3793 tane kırmızı zodyak sandukası, 556 tane mavi ve 6 tane kuşak çıkardık 8 çarda. Hepsinin altyapısı varmış ve hepsinde gerçekten çok şanslıydık. Bir tane 20 emiş, 2 tane de 19 emiş kuşak aldık. Gerçekten kuşak konusunda bayağı bir şanslıydık. Bir tek Zodyak yay çıkaramadık 8 çarda. Kılıç ve 2 kılıç, bir tane de bıçak çıktı. Ama olsun, kuşaklardan yeterince ekstra gelir elde edeceğiz. Şimdi ben gideyim pazara atayım bunları ve ne kadar olduklarını hesaplayayım. Bakalım bu Zodyak'tan ne kadar gelir elde ettik. Pazarımızda oluşturduk. Sandukalar toplamda 22 won ediyor. Kuşaklarımız da 17,5 won ediyor. Yani toplamda 39,5 won. İşte silahlarla falan 40 won diyelim yani ortalama. Bir Zodyak'tan 10 turda galiba tüccarı da 4 kere bildik. Çok iyi de bilemedik. Ona rağmen 40 won kasabildik. Tabii kuşak konusunda şanslıydık. Pazarımızı açalım. Güzel bir farm oldu. Çok uygundan bir tane daha 60 günlük kostüm girmiş piyasaya. 8 won sadece, bunu da hemen alalım. Hazır paramız varken 12 won'a satılacak bir tane daha kostüm 11 won'a kurulmuş. Yine 1 won kötü bir kar değil. Bunu da alalım. Aslında biraz risk alıyoruz. Elimizde bayağı bir kostüm oldu. Yani satılması için ben düşük fiyata koyanlarınkini alıyorum. Ama olur da biraz daha fazla piyasaya kostüm girerse o zaman bizim için zarara doğru gidecektir. Ama yani bunlar çok değer kaybedecek eşyalar değil. Hani olur 12 won'a satılmaz. Hadi hepsini 10 won'a satmış oluruz. 3-5 won zararımız olur. Ama hepsi satılırsa 10 won'a yok karımız olacak. O yüzden risk alınabilecek bir durum bence şu an. Zodyak hasılatımız çok çabuk bir şekilde satıldı. Gördüğünüz gibi 61 won 654 M para var. Bunu alalım. Yeni bir eşya buldum. Onu almak istiyorum. Bu cennetin gözü bileziği almak istiyorum. 15 şimşek, 10 delici, 15'te ateşi var. 6. 7. efsuda ekli. Hani değişmelik de olsa ekli. Biz şu an bunu alarak iki tane cennetin gözü bileziğimizden kurtulup onları teke indirmiş olacağız. Tabii ki bunun 6. 7. efsununu halledebilirsek bunu alalım. Birkaç kutsama atacak hepimiz var, onu atalım. Biliyorsunuz ki yeni bir hep çektik. Kahramanlık madalyası almıştık. Oradan kalan heplerle 4 tane kutsama aldım. 4 taneyle gelme ihtimali tabii ki zor. Ama şansımızı deneyelim en azından. Şöyle ilkiyle başlayalım. 350 EP bir zehre karşı koyma. 200 EP bir zehre karşı koyma. Ay 4'müş pardon. 2 saniye boyunca rüzgar direnci al. Kötü maalesef. 40 STR. İşte bu, 2 de zehir geldi. Çok güzel ya. 4 tane de 40 STR'yi yakaladık. Ya buna aşırı sevindim çünkü şu an 2 tane cennetin gözü bileziğimiz boşa çıktı. Ya bunu kullanıp ikisini satabiliriz. Çok güzel bir gelir olacak. Vallahi süper oldu ya.
Ejder ve Zodyak'ta kullandığımız Cennetin Gözü bileziğimizi de yan hesabımızdan alıyorum. Bu da çok güzel gerçekten. 15 şimşek, 10 delici, 20 şeytan, 5 HP absorbesi var. 7. Efsun'da 5 saniye şimşeğin gücünü al. Bunu da üzerimize alalım. Bu da satılacaklar listesine eklendi. Şu anda 15 ateş, 10 delici, 40 STR ile bu ikisi satılık. Yani bu ikisinden herhalde bir hani 80 won falan bir para gelecektir. Bunu da teke indirmiş olduk. Hem artık daha az yer kaplayacak. Tek bir itemde iki işimizi de göreceğiz. Ekstra bir gelir olacak bize de. Yakut'a adım adım. Piyasayı inceledim. Biraz yüksek fiyattan koydum, ilk defa koydum diye. 60 won'a 15 ateş 10 delici, 15 şimşek 10 deliciliği de 40 won'a koydum. Bakalım satılmadıkça ben bunları düşerim zaten. Hidra durumumuzu da merak ediyorum. O yüzden bir cennetin gözü bilezik lazım. 1.5 KP 10 delici 5 HP absorbeli. 8 won'a var. Ya bunu almak istiyorum. Denedikten sonra aynı fiyatı satabilirim. Zırh kostümümüzü 3 efsuna çıkarmak istiyorum. Bakalım bizi ne kadar zorlayacak. Umarım zorlamaz. Bir deneyelim şansımızı. 3 efsun yapabilirsek ben gelirim, ne kadar harcadığımızı da söylerim. 3 efsun yaptık. Şu anda tam 100 M gitti. Daha üzerimizde kostüm dönüştür de var. Şimdi buna birkaç efsun deneyelim. Umarım aynı şekilde çok zorlamadan güzel 3 efsun yakalayabiliriz. Eğer güzel bir şey yakalarsak ben gelirim, işimize yararsa kullanır, yaramazsa satarız. 3 won daha harcadık ve gerçekten güzel bir efsun yakaladık. Size de göstereyim. 2 KP 50 STR 10 HP absorbe. Hepsi tam oran. Toplamda 3 efsun yapmayla birlikte 4 won harcadık. Rahatlıkla daha fazlaya satabiliriz. Kar ettik yani. Şu an piyasaya baktığımda 2 KP 10 HP absorbe 50 STR'li bizimkinin aynısı 12 günlük, bizimkinin yarısı gününde. 13 won'a kurulmuş. Bizimki bunun 2 katı günde. Yani biz de eğer bunu 13 won'a atarsak bizimki tercih edilecektir. Güzel bir kar gerçekten. 13 won'a atalım tabi, umarım satabiliriz. Ama 13 won'a satılmazsa bile yani yine kar. Çünkü çok az masraf ettik gerçekten. Şuradan da bir tane alayım ben üstüme, en azından onu 3 efsun yapalım. İşimize yarayan efsun hala yakalayamadık. En az günlüğü 56 günlüğü pazardan çektim. Ben bunu da 3 efsun yapmaya uğraşayım. İlk baştaki gibi umarım fazla zorlamaz bizi. Yine çok zorlamadan çok rahat bir şekilde 3 efsun yaptık. Yani 1 won falan bile harcamamışızdır. Yine bakalım efsun deneyelim buna. Umarım 50 STR 15 ateşi yakalayabiliriz. Gerçekten epey bir masraf ettik. 7 won harcadık ama sonunda 50 STR 15 ateşi yakalayabildim. 3. efsun kötü geldi. 5 HP absorbe olsaydı en azından daha iyiydi. Ama 50 STR 15 ateş bizim için yeterli efsunlar. O yüzden bu böyle kalacak. Yine yani satın alsak da bu paraları alabilirdik ancak. Yeni kostümümüzle Ejder'e geldik. Size bir şey göstermek istiyorum. Şu anda üstüne 9K vuruyoruz. 106 delici ile birlikte. Şöyle her şeyimizi de basalım. Her şeyi basalım. Bir emin olalım balıklarla falan. Sonrasında 20 delicili şebnemle deneyeceğiz. Hasar farkını size göstereceğim. Şu anda maksimum 9200-9400'ü gördük. Şimdi de 20 delicili şebnem bastım. 114 delici oldu. Toplamda 8 delici isabetimiz arttı. Bakalım hasarımız ne kadar arttı. 9800'ü gördüm şu anda. Evet, bakalım ne kadar göreceğiz.
Ciddi bir artış var. Gerçekten 10.000'i gördük. 10.000'i gördük. Yani biz 9400'ü bir kere görmüştük. 9200, 9300 vuruyorduk. 600-700 net bir hasar değişimi oldu. 8 deliciyle. Hani delicinin de gerçekten önemini size göstermek istedim Meleğde. O yüzden her yerden bizim delici almamız lazım. Petten almamız lazım. Kuşaktan almamız lazım. Her yerden delici almamız lazım. Gördüğünüz gibi hasarda etkisi inanılmaz fazla. Cidden bu kadarını ben de beklemiyordum. 5 saniye şimşeğin gücünü aldı. Bir kalkanımız vardı. Bunu satmaya çalışıyorduk. Efsunları da gayet güzel. Buna bir teklif geldi. Şöyle bir titan kalkan. Sersem 10 şeytanlı. Yani bu değişmelik ayarında bence. Ama değişmeliklere bile 18 won. Bir de Zodyak 30 20 düşüş 3 savunmalı bir toprak tılsımı. Bu da 8 won ediyor. Toplamda 26 wonluk bir teklif. Biz zaten pazara 25 won'dan koyuyorduk bunu. Arkadaşımızın da işine çok yarayacak bir itemmiş. Hayırlı olsun. Bunlar da zor satılacak eşyalar değil zaten. Premium pazarımızın süresi bitmiş. O yüzden pazarımızdan itemleri ve paramızı alalım. Çok güzel de bir satış yapmışız. 150 wonluk bir satış yapmışız. Neler satıldı ve en önemlisine onu da söyleyeceğim hemen. Şurada ikinci sayfada biz cennetin gözü bileziklerimizi koymuştuk. Çünkü şöyle yeni bir cennetin gözü bilezik yapmıştık. İki tane bileziğimizi bir tane bileziğe indirmiştik. Hem 15 şimşek 10 delici hem de 15 ateş 10 deliciyi kullanabileceğimiz bir bilezik olmuştu biliyorsunuz ki. 40 STR'yi buna getirmiştik. O yüzden ateşli ve şimşekli bileziklerimi koymuştum. Ateşli bileziğimiz 60 won'dan satıldı. Koyduğum ilk fiyattan satıldı. Bunun da biraz parasını düşeriz ama yani bize neredeyse bir 100 won şu iki bilezikten gelir gelmiş oldu. Ayrıyetten yani bu da demek oluyor ki bu bileziğin de en az ederi 60 won. Çünkü daha demin sattığımız bilezik 15 ateş 10 delici 40 STR idi. O sadece 60 won'a gitti. Bu daha da fazla. Yani bir 6. 7. efsun değiştirmeyle çok güzel paralar elde etmişiz. Bunu üzerimize alalım. Bir de Zodyak hasılatımızın da hepsi satıldı. Daha da satılacak bir sürü eşyamız var. Kostümler kaldı biraz elimizde, 10 won'a düştüm bunları. Toplamda 4 adet kaldı. Yani çok bir zararımız yok. 8 won'dan da almıştık sonuçta. 10 won'dan da aldığımız olmuştu. O yüzden sıkıntı yok. Şu parayı üzerimize alalım. Ben biraz app kuponu çekeyim. Premium dükkan alalım. En son aldığımız 1000 app kuponundan kalan bir app vardı. Ayrıyetten 2 tane de 50 app kuponu aldım. Toplamda 200 küsur app'imiz olması lazım. 213 app. Bu yeterli olur diye düşünüyorum. Ben bir alayım. En sonunda kaç günlük çıktığını gösteririm. 200 app'le toplamda 11 gün çıktı. Biraz kötü. O yüzden ben biraz daha takviye yapayım. Pazarımızı da açtık. Bir 150 app'lik takviye daha yaptım. Toplamda 21 gün oldu. Pazarımıza eşyalarımı ekledim. Bir de biz mele atıyoruz biliyorsunuz ki toplamda 54 sandık oldu yani. Bu da bizim için demek oluyor ki 4 tur. Artık çift tur çift tur kesiyorum meleği de. Hem çok uğraşmamış oluyorum her 3 saatte bir. Toplamda 6 saatlik bir sürecin 50 dakikasını falan ayırarak 2 turumu atmış oluyorum. 54 tanesi de şöyle 11 won 30 M'den pazara atayım. Bu da gerçekten güzel ekstra bir gelir oldu bizim için. Videomuzun da artık sonuna gelelim. Pazarımızda yine bir satış oldu. Onu da üzerimize alalım. 200 won üzerini görerek videonun sonuna gelelim. 216 wonluk bir paramız oldu. Yani aslında mükemmel Yakut'a bayağı yaklaştık. Ama arkadaşlar buraya kadar izleyenlere Benim bir sorum olacak. Yani sizin cevaplarınız bu konuda gerçekten benim için daha önemli. Server açılacak biliyorsunuzdur muhakkak. Cuma günü, bugün çarşamba günü, videoyu büyük ihtimal perşembe günü atarım. Yani yarın yeni server açılacak. Sizce oraya başlamalı mıyız? Yani server özellikleri çok güzel aslında. Uzun zamandır da yeni server'a da başlamadık. Ama yani biliyorsunuz beni, ben öyle oyuna app yatıran birisi değilim. Herhalde 3-4 yıldır app yatırmıyorumdur ben. Ondan önce de çok az yatırıyordum. Yeni serverda da çok az bir app miktarıyla başlayabilirim. Hani öyle başlayıp ya ben bu oyunu seviyorum diye böyle yapıyorum aslında. Ama öyle yaparsak bu sefer çok emek vermemiz gerekecek. Yani ikisini de götür diyecek arkadaşlar için yeni serverla Bagjanamu'yu götürmek imkansız yani. Bunu oynayan bilir bence. Ki yani dediğim gibi bu kadar az hep yatırarak oynayacaksam eğer oyunu çok emek harcamam lazım. Yani ne yapsak bilemedim. Başlayasım var bir yandan. Bir yandan o kadar zamanım var mı onu bilmiyorum. Hani yine de zaman oldukça oyna der misiniz? Öyle hedefim asla hani 2-3 günde 90-120 olup böyle yükseklere, zirvelere oynamak değil yani. Bunun bilincinde cevap verin lütfen. Hani asla hedef o değil. Keyif alarak oynamak hem sizi keyif aldırmak izleyenleri hem de benim keyif almam. Bunun üzerine dayalı bir şekilde başlamak isterim başlarsam. Siz de fikirlerinizi yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Umarım bu videodan da keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda artık ya Bagjanamu'da ya da yeni server, ismi de güzel gerçekten, Alesta'da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.